Herkese günaydın. Şimdi herkes evde uyuyor diye sesimi çok yükseltemiyorum. Şimdi çantamı hazırlıyorum, çıkıyorum, işe gidiyorum. Size yolda bu haftanın başlangıcını hemen yapıyorum. Günaydın. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Gerçekten havalar ısındıkça günlerimin daha, haftalarımın daha güzel geçeceğini hissediyorum. Havayla çalışıyorum ya, başka hiçbir şey değil yani. Şimdi yine işim ısınarak servis bekleme alanına gidiyorum. Çantamı hazırladım. Bu hafta kendime farklılık olarak şunu yapıyorum. Normalde ben her sabah fix tostumu yapıp giderdim. Ama şu an tost ekmeğim bitti ve almaya da üşendim ve sürekli sürekli unuttuğum için dedim ki bu da beni yeni bir alışkanlığa itsin. Her sabah kahvaltı hazırlıyorum. Her sabah. İşte ayrı ayrı. Dün patatesli yumurta hazırladım. Bugün peynir, domates, salatalık hazırladım. Yani her güne kendime bir şey bulacağım. Ve onları böyle götürüyorum. Çok sanki bir kendime bakıyormuşum gibi hissettiriyor. Size de kesinlikle tavsiyem. Yani bir 10 dakikamı falan alıyor bu arada bunları hazırlamak. Yani iş çıkışınıza bir 10 dakika ekleyip erken uyanabilirsiniz bunun için. Yani bu kadar. Şimdi servis beklemeye gidiyoruz. Herkese merhaba. Bu hafta o kadar çok bölük pörçük başladı ki bu zamana kadar geldiğimiz bir süreci toparlamak istedim. Haftanın başında bir arınma çalışmasına katıldım. Arınma çalışmasında onu çok ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. O gerçekten benim için çok farklı geçti. Ama onun yeri burası değil. Onu kendim anlatıyorum da yaptıklarım arasına koyacağım. İşte kim tarafından, hangi hoca, hepsini orada bir özetleyeceğim. Onu Mart ayı değerlendirmesinde bulabilirsiniz. Daha sonrasında tamamen hep arkadaşlarımla geçirdiğim, çok kudurduğum bir hafta oldu. Çok eğlendim bu hafta gerçekten. Ve o yüzden hep çekemedim. Çünkü ya bir saat orada, bir saat orada, bir saat orada gerçekten hiç odaklanamadım. Nevruz nedir? Neden kutlanılır? Biraz daha hem bunu aydınlatmak istedim ve kendimce bir çıktı hazırladım. Ve size de bundan bahsetmek istiyorum ve biz Nevruz'u ayrıca nasıl kutladık ondan bahsedeyim. Nevruz aslında yeni yılın başlangıcı ve baharın müjdecisi olarak kabul ediliyor. Aslında ateşten atlama, renkli yumurta tokuşturma. Renkli yumurta tokuşturmayı ben ilk defa bu sene öğrendim. Onu yapmadık. Onu Paskalya'da yapacağız. 7 çeşit yemekten oluşan Nevruz sofrası, demir dövme, evlerin temizlenmesi ve onarılması. Aslında şöyle oluyormuş. Yeni yıla hazırlık yaptığınız için ve bunu müjdelediğiniz için de evinizde kırık dökük ya da işte boya badana gereken her şey, yani yeni yıla tamamen hazır bir halde giriyor oluyormuşsunuz. Bizim evimizde bunlar yoktu. Annem burada olduğundan beri zaten o oldukça yapıyor yani bir şey biriktirmedik açıkçası. Şu an evde en büyük arızamız mutfak musluğumuz.
Ama o da komple değişecek bir şey olduğu için aslında çok arızalık bir durum yok yani. Ya şöyle, benim İzmir'de çok şükür bir ölüm yok. Yani şu arkadaşım öldü ya da aileden şu öldü diyerek de İzmir'e gömülen hiç kimse yok. Normalde bugünlerde aynı yeni yıla ya da bayramlarda nasıl bir kabir ziyareti yapılırsa Nevruz öncesinde de yapılıyormuş ama biz böyle bir şey yapmadık. Biz yemek çeşitliliği olarak bunu yaptık Nevruz kutlamasını. Çünkü ne kadar yemeğin çeşidi olursa o kadar sofranın bereketi yıl boyu sürermiş. Ben böyle şeyde çok inanırım. O yüzden biz bunu gerçekleştirdik. Ateşten atlamayı henüz gerçekleştiremedik. Ateşten atlamak için her şey hazır. Sadece vaktim yok. Yani sonuçta tek başıma atacak değilim. Ben ve tüm ailemin, arkadaşlarımın uyumlu olduğu bir vakti bulmaya çalışıyorum. O da asla uygun ve kolay olmuyor. Şimdi bir dışarıya çıkacağım. Bugün Egoş'la baş başa date günümüz. Uzun zamandır konuşacaklarımız vardı. Onları halletmedik daha henüz. Yarım kalan çok fazla konu var. Şu an okumam gereken kitap sayfası kadar okumadım. İzlemem gereken dizi bölümü kadar izlemedim. Hala burun estetiği konusunu netleştirmedim ve sizinle onu henüz daha paylaşamadım. Ve Egoş'la da uzun zamandır bir baş başa görüşmüyorduk. Şu an onu görüşeceğiz. <laughs> Çok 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 yorgunum artık. Haftanın başından beri işim çok yoğun gidiyor. Ama çok güzel gidiyor vesaire ama çok çok yoğun gidiyor. O da yani pazartesi günü hatta iş arkadaşımızla birbirimize dönüp bugün daha pazartesi ya dedik. Yani gerçekten çok yoğun bir şekilde başlamış olduk. Bakalım şu anlık her şey yolunda. Sadece dediğim gibi o yoğun tempoda size bir anda çıkartıp çekmeye başlıyorum. Bugün daha haftanın ortasındayız. O yüzden hemen başlarken bir toparlamak istedim. Günaydın. Bugün biraz erken uyandım. Rahat rahat hazırlandım. Hatta bir tost tarifi denedim. Sahile indim. Yani çoğu şeyi hallettim sabah sabah. Şimdi servisimi bekliyorum. Eğer bugün bir cesaret edebilirsem ikinci doktor randevum var bu burun için. Yani böyle şu an sabahtan beri çok elime alamadım. Hatta diğer videolarımı da hiç çekmedim. Normalde ben işte günlük TikTok çekiyorum, neler yaptığımı ya da işte minik minik Reels'larıma güzel parçalar çekiyorum. Ama bugün hem erken uyanıp hem çok şey halledip hem de hiçbirini çekemedim. Garip oldu ama neyse. Size hemen kısaca özet geçmek istedim. Eğer izin alabilirsem gideceğim. Ve çok sıkışık olacak. O yüzden ne kadar olur onu da çok bilmiyorum. Bakalım eğer gidebilirsem size de eşsiz de eşlik edersiniz. Gidemezsem de bugün akşam evde sakin bir akşam olacak.
Selam. Şimdi bugün neler yaptığımın çok hızlı özetini geçeceğim. İşe gittim. İş yerinden müdürümden izin aldım ve bu burun süreçleriyle ilgili, ameliyat süreçleriyle ilgili görüştüğüm bir doktor vardı. Ondan randevu almıştım. İzin aldım. Oraya gittim. Yetişmem çok çok sıkıntılıydı. İşte otobüs bulamadım, taksi bulamadım falan filan. Yani çok çok yorucu bir süreç geçirdim. Çünkü İzmir'de yaşayanlar bilir ama İzmir dışındakiler için açıklayayım. Buca ile Bostanlı çok farklı yerler yani. O yüzden çok çok zorlandım. Gittik, doktorla görüştüm. Her şey çok içime sindi. Zaten burun ameliyat sürecini çok daha farklı bir videoda bahsetmek istiyorum.
Bu hafta her güne farklı bir şeyle uyanma serime yulaf lapasıyla başladım. Çok güzel bir yulaf lapası. Hemen tarifini veriyorum. 3-4 kaşık yulaf, 1 su bardağı süt, çok azıcık bal ve tarçın.
Ben şimdi giyindim, hazırlandım. Şimdi annemle çiçek almaya gidiyoruz. Ben sabahtan beri tamamen bir me time yaptım. Önce Merve ile yürüyüşe çıktık. Yürüyüşten geldim. Full kitap okudum çünkü okumak çok istiyordum. Uzun zamandır okumuyordum kitabımı. Onu okudum. Yani şu ana kadar her şey yolunda, çok güzel bir me time geçirdim. Şimdi annemle çiçek almaya gidiyoruz. Biraz da anne zamanı. Böyle şimdi çıkıyoruz. Aa anne. Bunu böyle biz de koyabilir miyiz balkona?
Evet.
Ama nereye asacağız?
Tesbih çiçeği.
Uzun ömürlü müdür bu?
He.
Çok güzeldir de ben bunu balkonda asamam ki. Asmadıktan sonra da bir anlamı yok.
Klimanın altına asabilirsin anca. Öbür balkona.
Öbür balkonda güzel görünmez, yok. Güzeller.
Selam. Biz şimdi kahvaltı yaptık, tatlı yaptık, balkonumuzu çok güzel organize ettik. Bir kahve içtik orada. Şimdi de maça gidiyoruz. Karşıyaka Türk Telekom maçı var. Bakalım güzel geçer umarım. Çok güzel duruyor anne.
Hoş bulduk.
Gül yapraklısı bu da. Ben şimdi giyindim. Birkaç takı eklemesi yapıp Egehanlarla rakı içmeye çıkacağım. Bora burada, onunla birlikte bir hep beraber sofra hazırlayıp iş kutlaması yapacağız. Şu anlık böyle maçtan geldim. Evde biraz dinlendim. Cambly dersime girdim. Şimdi de akşam yemeği zamanı. Günaydın. Size çok güzel bir gün doğumuyla kapatmak istedim. Size. Bilmiyorum. <laughs> Şimdi işe gidiyorum. İşe gitmeden önce bir deniz havası almaya geldim. Gerçekten çok güzel şu an. Hepinizi çok öpüyorum. Bu haftayı benimle geçirdiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Şimdi işe gidiyorum ve bu haftayı burada sonlandırıyorum.